arasında da Dubai'de adam o gökdelenleri dikiyor ama günde iki dolara çalıştırdığı işçilerin sırtına basarak yapıyor bunu. Bunun Müslümanlıkla, İslam'la, vicdanla, ahlakla bir alakası olabilir mi? E bugün Türkiye'de de herkes biliyor ki maalesef Türkiye'de işverenler içerisinde en pinti olanlar İslamcı dindar kesilenler. İşçiye. Sendikaları yanaştırmayanlar bize dindar kesilenler. Halbuki sen işçi konusunda en ön safta layık seküler işverenlerden daha fazla işçi haklarını savunman, daha yüksek ücretler vermen gerekmez mi? Böyle bir şey var mı? O da yok. Gerçekten de yani bu Ramazan bizler için bir muhasebe ayı olacaksa, Allah Rasul modelini eğer gerçekten samimi olarak izlemek gibi bir irademiz varsa bence çok ciddi biçimde takkemizi önümüze koyup iyi bir muhasebe yapmamız lazım. Çünkü Müslümanlar olarak biz gerçekten çok iyi bir imtihan vermiyoruz. Maalesef hepimiz böyle değil yani yapanlar yani var elbette. Müslümanlar derken izleyicilerimize şunu da söyleyelim. Hani söz masrufunu hamledilir derler. Müslümanlar derken bu eleştirileri muhatabı olan Müslümanlardır evet. tabii ki. Yoksa görevini yapan insanlar bizim herhangi bir söyleyecek sözümüz Yok. olamaz. Yani bu bu acil can yakan sorunlar konusunda böyle e şimdi diğer konularda da biz Allah Resulü'nün modeliyle... Sevgili Evet. Oraya hemen geleceğiz. Yani bugün Ramazan. Evet. Ramazan'da dünyada aç insanlar var. Bugün onların açlığıyla ilgilenmeyenler, yani Ramazan'ın rahmet ayı, muhafiret ayı, bolluk ayı, ikram ayı, ihsan ayı filan. Bugün bunu yapmazsa insanlar ve arzu edilen düzeyde yapmazlarsa, bayramdan sonra o garibanların hali ya nice olacak? Onların semtine hiç kimse uğramayacak. Bence ya. kesinlikle şu anda yani Müslümanlar bir kere en büyük ee, skandalı yaşıyor. Çünkü hadi diğerler Ateist gavur diyorsun zaten gavurdur ne yapsa yeridir derse. Peki sen Müslüman ne yapıyorsun? Bu bir. İkincisi İslam dünyası bakın konferanstı, İslam toplandı, konferans falan para toplandı komik rakamlar. Şimdi bir de bir hatamız şu, şunu görüyoruz artık bunları biz görelim. Yani biz Müslümanlar olarak bizi yöneten geleceğimizi İslam dünyasının geleceğini keza Somali'deki kardeşlerimizin geleceğini sadece bizi yönetenlere teslim edemeyiz. Bizi yönetenlerin gerçekten de Allah Resulü'nün örnekliğini esas alan ve böyle bir Allah Resulü'nün ümmeti gibi bir ümmet oluşturmak için yanıp tutuşan insanlar olmadığını görelim artık. Irak'ın işgalini hep beraber seyrettik. Afganistan işgalini seyrettik. İsrail'de olan biteni seyrettik. Bugün efendim NATO'nun desteğinde Libya işgal edildi seyrediyoruz. Efendim başka yerlerde seyrediyoruz. Katliamları açlıkları seyrediyoruz. Bunlar bizim yöneticilerimiz sadece işbirlikçilikten öte yani emperyal güçlerin ekmeğine yağ sürmekten ve onların sözcülüğünü yapmaktan öte bir şey yapmıyor. O halde biz Somali'deki açların açlığını gidermek dahil bunu efendim bizi hükümet yönetileri dışları bakanlığı gelsin çözsün diye beklemek nafile. Bunlar sadece ve sadece parti çıkarını, lider çıkarını, siyasi çıkarını ön plan alan insanlar. Ben Türkiye'de memleket çıkarını, insanlığın çıkarını, bölge çıkarını, siyasi parti ve lider çıkarının önüne alan bir siyasi hareket bugüne kadar görmedim. Dolayısıyla siyasilerden, iktidarlardan, yöneticilerden fazla bir şey beklemekten vazgeçip arkadaş biz sessiz çoğunluklar, biz varsak varız ve biz Somali'nin derdini biz çözeriz. Suriye meselesini biz çözeriz. Libya'yı, Tunus'u, Mısır'ı biz çözeriz diyebilecek bir inisiyatif ve gerek var. Ama bu da tabii ki sadece efendim biz çözeriz diyerek söylem geliştirmekle değil. Bunun için bir takım kurumsallaşmalara, sivil kurumsallaşmalara, sivil diplomasiye ihtiyaç var. Sivil adeta alternatif hükümetlere ihtiyaç var. Türkiye'deki Müslümanlar olarak benim dış ilişkilerimi, ekonomik ilişkilerimi, sosyal ilişkilerimi nasıl yönetmem gerektiğini bana bu konuda karar alabilecek bütün Müslümanların bir takım mekanizmalara ihtiyacı var. Dolayısıyla... Yani şu gün mesela yardım kuruluşları o anlamda anne hani resmi çok devlet kuruluşları değil bir, bir ölçüde de o, evet. o hizmeti ama evrulun şura Beynahum ayetini biz kendi aramızda bütün Müslümanlar Türkiye'de mesela siyut toplum örgütlerinin üst çatı kuruluşları var her ilde bunu Türkiye çapında yani ben Türkiye'deki Müslümanlar olarak bir harekete geçeceğim zaman anında örgütlenerek harekete geçebilmeliyim böyle bir yapılanmaya gitmem lazım ama maalesef bu yapı örgütler de maalesef e, bir takım kuruluşların efendim e, işini kolaylaştırmak veya bunları efendim e, biraz daha ileri noktaya çekmek dışında ciddi e, etkili bir biçimde ülkenin gündemine maalesef giremiyor. Yani si, sivil atılımlar, sivil e, inisiyatifler resmi girişimlerden daha güçlü olması lazım siyasette de, ekonomide de, yardımlaşma faaliyetlerinde de, mesela benim uçaklarım da olması lazım, gemilerim de olması lazım, anında bu yardımları götürebilmem lazım. Tabi burada temiz olması lazım, şeffaf olması lazım. Maalesef bu yardım kuruluşlarının karşı karşıya bulunduğu bir takım davalar, kirlilikler var. Hatta deniyor ki dünyada, maalesef dünyanın her yerinde böyle hayır kuruluşlarında %30-40 oranında bu faaliyetleri yürütenler nemalanır. Bu dünyada genel korkunç bir kuraldır bir şey. deniyor. Çok korkunç. korkunç bir şey. Ama buna rağmen mesela Bosna Savaşı'nda bile gönderilen paraların bir kısmını cephedeki bazı komutanların cebe indirdiğini bildiğimiz halde biz yardımdan vazgeçmedik. Bakın şimdi de bir takım bu tip şeyler olduğunu bildiğimiz halde yardıma devam ediyoruz. Ama öte yandan bu yardımların şeffaf hangi kuruluş olursa olsun internet sitesinde gelen yardımlar gidenler hepsini görünmesi lazım. Evet. Bunları baskı uygularak bu yardım kuruluşlarını da temiz kalmalarını bizim sağlamamız lazım. Hani bu daha bağımsız bir işleyiş meydana getirir. Hani siyasiyle resmi şeyler pek çok hesabı yaparak çekinebilir, yapılam yapılamayabilir ama bu sivil örgütler Yapabilir. bu anlamda çok Yapabilir. da onların da yapması olurlar. lazım. Bakın Türkiye'de hatta İstanbul'da e, isim vererek reklam yapmayalım. İstanbul'da Birliçe Belediyemizin bütün hesapları internette girdisi çıktısı bellidir. Evet, Hala şey öyledir belki. Daha önceki lazım. bir başkanımızın, bir dostumuzun bana verdiği bilgi. Hükümette bugün bilgi edinme kanunu bu demektir. Ben bugün hükümetin, devletin bütün harcamalarını milimine kadar görmek, sormak, bilmek hakkım benim. Çünkü bu paralar Cumhurbaşkanım, Başbakanım, Bakanların parası değil. Benim Tabii, param. Bunlar parası. tüyü bitmemiş yetimin bizim tırnağımızdan arttırdığım paralar. Bunlar cebinden vermiyor ki. Bir de bu yardım kuruluşları ne kadar para alıyor kardeşim? Sen bundan bunlar hepsi orada olacak Tıpkı tıpkı bizi yönetenler de siz zannediyor musunuz ki bizi yönetenler sadece Cumhurbaşkanı, Başbakan maaşıyla yetiniyor? Hayır. Bakın bugün birçok insanlar, birçok bürokratlar, çeşitli şirketlerin vesaire yönetim kurulu bugün mevcut şu anda. Bakın şu anda. Efendim herhangi bir bankanın yönetim kurulu üyesi olup 3 ayda bir gelip bir imza atıp 10 20 30 milyar maaş alanlar var biliyor musunuz? Bunların için de şifre edilmiyor. Doğru. Askerlerin, generallerin maaşları da ilan edilsin deniyor. Biliyorsun maaş zamı yapılınca profesörün, doktorun, polisin maaşı verilir. Askerin bu da verilsin. Doğru. Ama bürokratlarınki de verilsin, yan gelirleri de verilsin de aylık geliri 50 100 150 milyarı bulan bürokratların olduğunu da şu anda bu memlekette bilsin insanlar. Bir anda 658 milyon liraya liraya afadas adamı yaşa diyorsun. Yani bugün bir İstanbul sosyetesindeki bir hanfendinin köpeğinin maması değil 658 lira veya 708 lira. Sen bununla geçin diyorsun, Kendin 100-150-200 milyarlara para demiyorsun. Bak, evet. Dolayısıyla biz Allah Resulü'nün yolundan gitmek öyle kolay bir şey değil. Allah Resulü'nün sünnetine tabi olmak bedel ödemeye gerektirir. Ama bizim Müslümanlığımız hiçbir bedel ödemeyi gerektirmeyen, hiçbir risk almayı gerektirmeyen bedava la ilahe illallah muhammed de binlerce de tevhid kelime tevhid getir trilyonlarca hiçbir bedel ödemeyi gerektirmeden söyledikten bir anlamı yok. Evet. Ama senin la ilahe illallah'ın tıpkı efendim mal varma gemisindeki o papaz efendi gibi 70-80 yaşında kaç tane ilahiyatçımız gitti? Ben de dahil. Bakın. Veya Efendim Afrika'da e, garibanlar için, diğer insanlar için canını malını vererek mücadele eden veya Fili İsrail tanklarının altına kendini atan Raşel gibi insanlar bu böyle bir bedel risk ödemedikçe o Müslümanlığı herkes yapar. Allah Resulü'nün sünneti nedir? Allah Resulü sünneti demek Allah, ölüm tehlikesi anlatmak demek. Allah Resulü nasıl suikast düzenlediler, canına kastettiler. Eğer senin canına da birileri kastetmediyse yaptığın İslami hizmetten dolayı sen yeterince iyi bir Müslüman değilsin demektir. Allah Resulü'nün tattığı açlığı, kıtlığı, efendim, fakirliği, yoksulluğu tatmadıysak biz biz Allah Resulü yeterince Müslüman değiliz demektir. Biz bugün yeryüzünde Allah Resulü'nün başına gelen bütün o sıkıntıları, ashab-ı kiramın bütün o sıkıntılarını tek tek tatmadıkça aslında biz onların yolundan gittiğimizi söyleyemeyiz. Evet, kolaydan beleşen e bir tabi. cennet yolu Hiçbiri icaz etmenin bir anlamı yok. yok. La ilahe illallah, hem bu dünyayı kazanayım, hem de şimdi affedersin, ee, nasıl olsa e, Müslümanlar zenginleşmeyi de öğrendi. Masa, kasa, nisa, Bunlar da öğrendiler. Efendim, dünyayı da garanti edeyim ben, ahireti de böyle yoğurdun bolluğu nerede görülmüş. Evet hakiki yani, Müslüman olmanın yolu Allah'ın kitabını doğru kavramaktan ve Resulullah'ın sünnetini doğru anlamaktan kesinlikle. geçiyor. Yorumlamaktan değil anlamaktan, anlamaktan geçiyor. Anlamaktan ve eylemden geçemaktan. eylemden evet. uygulamaktan sen, yani bizim imanımız bir eylem doğurmuyorsa bu iman iman değildir. Artık biz efendim günah da işte sen la ilahe diyorsan Müslümansın gibi e, günah işlemeyi veya Müslümanı eylemsizliğe götüren kelami yorumları yavaş yavaş gözden geçirmeliyiz. Arkadaş evet. sen la ilahe illallah deyip de İslam aykırı hayat izliyor isen, o takdirde senin bu Müslüman'da sorun var. Benim acizanı, benim taktığım tabiriyle bıçak sırtı Müslümanlığı bu. Bu Müslümanlık değil. Müslümanlık imanla amelin arasında imanla amelin örtüştüğü bir modeldir. Evet. İmanla amelin çatıştığı model Müslümanlık olamaz. Dolayısıyla bunu açık net söylemek lazım. Evet. Ve artık risk ve bedel almadan bir Müslümanlığın, bir uhrevi kurtuluşun mümkün olmadığını ve Müslümanın bütün görevinin artık bırakın kendisini insanlığı ve gezegeni kurtarmak. Fiziki olarak gezegeni, sosyal olarak katliamlar, işgaller, emperyalizm, sömürgecilik, hassızlık, tabi kanatalanı gibi bütün bu meselelerin çözümü için yola düşecek bir Müslümanlık inşası gerekiyor. İşte Allah Resulü'nün bugün örnekliğinin bir anlamı varsa benim için böyle bir örneklik olması gerekiyor. Evet.